Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? Mega altın, çifte şans, altın gol, bir de şans yıldızımız var. <clears throat> Bugünkü kartlar bizi izleyen herkesin şansına olsun. Çünkü yoğunluktan yazamadım kimler yorum yazmış diye. Ama bir dahaki videoda mutlaka yorum yazan arkadaşların şansını da deneyeceğim, bilginiz olsun. Gene de yorumlara kendini şanslı hisseden arkadaşlar yazsın. Onların da şansını denemiş oluruz. Biraz da hızlı olalım Ali.
Neyse karıştırdı ya.
Evet, şans yıldızıyla başlıyoruz. Şans yıldızı nerede? Ha. Onunla başla, sonra gollere devam edelim. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yoruma benim adıma da kart kazır mısın diye yazan arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalımızı takip edin ki videolarda isimlerinizi kaçırmayın. Al bakayım, bunu da dene. Şans yıldızları tertemiz Ali.
Ha, iyi.
Evet, bunda bir 200 bulduk. Ver bana onu. Evet, geçiyoruz çifte şans arkadaşlar. Sağ ol abi, hoş geldin. Evet, 48, 47, 05, 31, 23 ve 44. 2 mi abi?
2.
Tamam.
16 yok.
İyi bak hadi, kaçırmayalım. Hep kaçırıyoruz. 09 yok.
18 yok.
36 yok. 07 yok. 33 maalesef. 40 yok. 20 yok. 34'ü göremedik. 19 yok. Koparabildin mi abi? Ali bir kopar onu abi ya. Kopar Ali abi onu. Evet, 21 yok. 03 yok. 05 var.
Ha var ha.
İyi, bir 300 verdi bari bu. 14 var mı? Yok. 15 yok. Arkadaşlar bu arada kaçırıyoruz. Evet, Ali bazen görmüyor. Ama yapacak da bir şey yok. Ama hiçbir kart çöpe gitmiyor. Sonradan <clears throat> tüm videoda çektiğimiz kartları ben sisteme okutuyorum. Yani sonradan hepsini görüyorum. Bilginiz olsun. Çöpe giden bir şey olmuyor. Evet, bunda bir 300 lira var. Evet, geçiyoruz hemen diğer karta.
34, 38, 11, 05, 23 ve 18. Instagram adresimiz de dengesiz adam 35 35 arkadaşlar. Instagram'da 20.000 takipçi olduğumuzda canlı yayın açacağız. Sizlerin adına kart kazacağız orada. Bir seferliğe mahsus yapacağız onu. Çıkan ikramiyeyi de sizlere göndereceğiz. O yüzden Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayalım. Dengesiz adam 35 35. Instagram'dan bizi çok rahat bulursunuz böyle yazarsanız.
Herhalde bir 400 verecek adam.
Ne vardı yani, çok olaydı Ali. Hadi bakalım devam et. 49 yok. 48 yok. Evet, 28'i bulamadık. 13 yok. 04 yok. 21 yok. 12 yok. 32 maalesef. 06 yok. 24'ü göremedik. 29 yok. 17 yok.
Bu kadar bitiremedim ya.
Evet, bu 200 lira kendini kurtardı. Olsun. Kendini kurtarana da razıyız. Hemen geçiyoruz diğerine. Abla hoş geldin. 28, 25, 38, 36, 05 ve 40. 24 yok. 29 yok. 14 yok. 8'i bulamadık. 17 yok. 12 yok. 32, 43. 33 yok. 09 yok. 21 yok. Abi gidiyor mu? 44, 10 yok. 07 yok. 15'i bulamadık. 20 yok. Bu da kendini kurtaraydı iyiydi be. 46, 42 yok. 31 yok. 16 maalesef. 34 yok. 26, 23 yok. Bu boş çıktı arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğerine. Ne oldu ablam? Kendini kurtardı mı?
100 lira kendini.
Tamam. 40, 12, 05, 15, 26 ve 34. 27 yok. 33 yok. 45 yok. 16 maalesef. 21 yok. 43 yok. 47 yok. Evet, 04'ü bulamadık. 09 yok. 24 maalesef. Sağ ol abi. 14, 46, 07 yok. Yine boş boş gidiyoruz bunda. 31, 20 mi o? 13 yok. Evet, kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazabilirsiniz. Sizlerin de şansını deneriz.
Bu da karavana mı oldu Ali? Evet, geçiyoruz altın gole. İnşallah goller bizi zarar ettirmez. Evet, 4-8 golü yedik. 2-7 yok. Eyvah eyvah. Golü yiye yiye gidiyoruz. Durum vahim.
Hani 5 oldu ya. 7'dir kesin ha.
8.
8.
Evet, ilk golü yedik arkadaşlar.
Buyurun.
Buyurun.
50 hangisi abi?
Buradan seçebilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Bunda da hiç yok.
8 olma. Allah.
Ali hep gol yedik ya bugün. Vallahi hep gol yedik bugün. Evet, golleri yemeye devam ediyoruz. 3-5 yok. 2-6 yok. Buyurun. 2-7. 5-6. Yok, durum vahim.
Ha.
Hayret, bir tane attık yani.
Bu da iyi bir şeydir inşallah ha.
200 verdi o da Ali. İyi, 300 verdi bari. Abiye kart versen Ali. Bir tane mi abim? Bereket versin, bol şans. Sadece bir gol atabildik Ali.
Ne ya? Şunu kopar.
Ali şunu da ablaya koparsana. Yok. Gol atamadık Ali.
Bak bunda vardır bak ha.
Evet, 5-7 yok. 4-6 yok. 4-5 yok.
Ay arabam geçti.
Bunda bir şey yok abi. Ben mi göremiyorum?
Yok değil mi?
Yok abi yok. Ha yok, bir şey yok.
Bunda da yok.
Evet, geçiyoruz mega altınlara arkadaşlar.
Abi bunda var galiba. Kaç
Ne var abla bunda? Hemen bana göster, sen benden önce gördüğün için.
Vallahi şey yap. Hep 2-2 tutmuş ya.
2-2 olmaz. Üstteki numaraları aşağıda bulacağım.
Tamam işte vardı ya abi.
Ver abla bana.
Buradan 49 var.
Tamam.
Bir de şey vardı. Bir tane daha vardı ya. 04 vardı.
Ha tamam, gördüm onu da.
Ha, bir tane daha vardı.
04
49 vardı.
49.
Bir tane daha vardı abi.
Tamam abla. 200 mü senin kaç? 300 mü? Tamam abla. Bir de 04 49 başka. Sen bak bana söyle.
Ya abi yok.
Ali burayı takip et iyi.
Onu da aldım.
Bol şans abla. 150 lira mı var abla?
İyi tamam abi de.
Ne kadar?
50, 100, 150. Para mı alacaksın, kart mı alacaksın?
50 lira.
Para alayım para abi.
Sen bana 50 lira verdin mi?
50 liraya da varmış. 50 lira.
Vermedim abi.
Vermedin. Ben sana 100 lira verdim mi?
50 lira. Evet.
Bir tane bana.
Bir tane sen bir tane 50 liralıklardan.
Bugün karı 100 lira olsun. Hadi bakalım.
Evet. İki tane 50 liralıklardan aldım.
Tamam. Şöyle verdim size, bol şanslar.
Sağ.
Yine kazız.
Evet, biraz beklettik. Ali kaçmadı değil mi? Evet, 04, 20 yok. 8 yok. Devam edelim. 35, 37 yok. 09 yok. 15 yok. Hep boş geçtik Ali. Hadi bakalım.
Var mı bir şey?
Bakacağız.
Hiçbir şey yok.
03 de yok. 37'yi göremedik. 27 yok.
Yok canım, yok. Yok. 4 milyon bir tane rakamla kaya kaybet.
Ali bu da boş boş gidiyor.
Kaç para?
4 milyon bir rakamla kaçırdı.
4 milyar.
<laughs> 4 milyonu.
4 milyona.
Ha bir tane daha çek.
Şu çıksaydı yeter.
Çek bir tane. 50 lira koyma. Buna mı hocam?
4 hangisi 50 liralıklar?
Bunlar da var, bunlar da var.
12 yok. 13 yok.
Fark etmez.
Bak orada da var.
Bunda 150 lira var ama.
Var mı?
150 var, 50 değil.
Pardon. O zaman 3 tane çek.
3 tane çekebilirsiniz.
Çek.
Siz 50 görmüşsünüz bunu ama 150 var.
Ya bilmiyorum o kafa çekiyor.
Ha yok, 150 lira var. 3 tane alın.
Üç tane var.
İyi be.
Hadi bol şans.
Hadi inşallah.
15 yok. 20 yok. 23 yok. 21 yok. 33 yok. Hadi tüm boşlar gelmiş be.
Hep bir numaralı.
Amorti 30'u geçtin Ali.
Ha 30
Ya bakarak git.
Yok yok demiyor, iş yapmışız.
Ama hem numara hem yukarı bak. 300.
Bunda 300 var. 2000 lira çıksa sana kurtaracak ha.
150 alayım. Bir tane kaldı.
Al abla.
Sende yok değil mi? Baktın mı?
Bilmiyorum, anlamıyorum ki ben.
Abiye ver, abi baksın.
Verin bana.
Anlamıyorum.
Bunda yok. Bunda da yok. 29 yok. 37 yok. 28 maalesef. 40 var mı Ali? Yok. 26'yı göremedik. 02 yok.
Hep bir numara ha.
Ah, şurada iki tane oluyor yani. Hep iki. Üçüncüsü hiç olmuyor zaten.
Önemli olan 3 olacak işte, evet.
İşte olmuyor zaten. Sayılar büyük ki gelenler hep küçük.
Değil mi?
Yok ya.
Hemen geçelim diğerine Ali.
Bir şey koy da attı sığmaz. Pasta geldi pasta. Bunda kedi çıkmıyor değil mi? Kedi şundan mı çıkıyor? Ha, çıkıyor değil mi? Kedi de çıkıyor bundan. Yok.
Yok abi herhalde.
Evet, bu da olmadı.
Sağ olun. İyi
Sağlık
Şans, hadi
akşamlar.
olsun. Sağ olun.
görüşürüz.
01 23 yok. 05 yok. Devam ediyoruz. 17 var mı? Yok. 30 yok. 04 yok. 23 18'i göremedik. 20'yi göremedik.
Sana mı çıkıyor? Valla. 22 yok. 21 yok. Yarın sabah, sabah mı gelecek?
Erken gidelim abi ya.
Bu da mı boş? Evet, tertemiz. Bu video hep zarar.
Son iki kart.
Hiçbir şey bulamadık valla.
Duvar saati çıktı Muro.
30 yok. 37 yok.
Kesin ya.
22 yok. 05 yok. 01 yok. 06 04 16 yok. Hep bir rakam gidiyor bak. 03 yok. 12 yok. Hep bir rakam ya.
Ha.
200 lira gele gele.
Yolcu mu?
Ha.
Yeni ektim değil mi Murat ama yeni çıktı baba.
Son kart bizi kurtardı kurtardı. Hadi bakalım.
Murat'tan alırız ya.
Hadi koçum.
2000 lira koy masanın üstüne. Masanın üstüne 2000 lira koy. Koymasın çekedin koy.
31 10 04 33 09 14 ve 32. Bu da son kartımız arkadaşlar.
Onda vardır ya, 31 çıktı ya.
Hadi bakalım. 02 yok. 03 yok. 23'ü göremedik. 40 yok. 16 yok.
Uyar yani. Bu uyar mı bilmiyorum.
37 yok. 12 var mı?
Aa.
Tertemiz gidiyor.
Bakacağız.
Cırlop gibi gidiyor. Evet, bu videomuzda böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.